Gerçek olamaz. Olsa olsa bir düş. 9'u 5 geçe Atatürk ölmüş. Böyle toptan bir yas nerede görülmüş? Beraber ağlıyoruz kurtlar, kuşlar. Değerli izleyicilerimiz, ünlü şair ve yazar Cahit Sıtkı Tarancı'nın 10 Kasım şiirinde söylediği gibi bundan 86 yıl önce 10 Kasım 1938 günü saat 9'u 5 geçe Kurtuluş Savaşı'nın başkomutanı, Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ölümsüz önderimiz Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrıldı. Turkuaz TV olarak kendisine bir kez daha saygı, minnet ve şükranla anıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Turkuaz TV'ye hoş geldiniz. Ben sunucunuz Canan Nurgen. Kanada'nın dört bir yanına yayılmış Türk toplumunun sesi, gözü ve kulağı olarak her hafta güncel, tarafsız ve doğru haberleri evlerinize ulaştırmaya devam ediyoruz. OMNI 2 kablolu televizyon kanalı ve YouTube kanalımızda yayınlanan programlarımızla Kanada Türk toplumunu ilgilendiren ekonomik, sosyal ve kültürel gelişmeleri sizlere sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu hafta da Cumhuriyet Bayramı coşkusunu paylaşıyor, Cumhuriyet Balo ve bayrak çekme görüntülerini gündeme taşıyoruz. Haber ve duyurularımızın ardından görüntü ve röportajlarımızı izleyebilirsiniz. Her yıl olduğu gibi Toronto'da bulunan toplum üyelerimiz Turkish Society of Canada'nın düzenleyeceği 10 Kasım Atamızı Anma programında bir araya gelecek. Program detaylarını Turkish Society of Canada'nın web sayfasından öğrenebilirsiniz. Değerli izleyiciler, Cumhuriyet'in ilanının 101. yılı Kanada'da toplumumuzun düzenlediği çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Bunlardan en çok gurur veren etkinlik tabii ki bayrak çekmek törenleri oldu. Toronto'daki Ontario Yasama Meclisi'nin önünde resmi törenle şanlı bayrağımız gönderi çekildi. Toronto Başkonsolosumuz Can Yoldaş'ın konuşma yaptığı bayrak çekme törenine meclisteki siyasi partilerden temsilciler ve milletvekilleri de katıldı. İki dost NATO ülkesi Kanada ve Türkiye'nin milli marşlarının okunduğu tören sonrasında şanlı bayrağımız Ontario Yasama Meclisi önünde tüm gün dalgalandı.
5 Kasım Salı günü Mississauga Belediye Binası'nda da gerçekleşen bir bayrak töreninde Toronto Başkonsolosumuz Mert Sav katıldı. Törende konuşma yapan konsolosumuz Mert Bey şanlı bayrağımızı göndere çekti. Sırada Türk kültürü ve değerlerini Kanada'da yaşatmak amacıyla yaklaşık bir yıl önce kurulmuş olan Bizim Çocuklar Tiyatro Grubu etkinlik haberimiz var. Türkçe Tiyatro Grubu 17 Kasım 2024 tarihinde Barrie'de bulunan Moving Art Salonu'nda Hababam Sınıfı Toronto Tayfası isimli gösterilerini sunacaklar. Değerli yazar, öğretmen ve şair Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı adı romanından esinlenerek hazırlanmış ve çocuk edebiyatının sevilen kalemlerinden Şermin Yaşar'ın Oh Ne Ala Memleket isminden ilham alınarak tanımlanan bu oyunu seyretmek için Bizim Çocuklar Tiyatro Grubu ile temasa geçebilirsiniz. Kısa bir reklam arasının ardından Kanada'da güncel haberlerle bültenimize devam edeceğiz. Önceki bültenimizde duyurduğumuz Kanada Federal Hükümeti'nin Kanada'nın göç politikası hedeflerinde yaptığı azaltmalar yankılarını sürdürmeye devam ediyor. Bu azaltmalarla beraber Kanada'da geçici ikametle kalanların daimi ikamet alma ve Kanada'da yasal olarak kalma şanslarının çok az olduğu yorumları paylaşılmaya başlandı. Bu tartışmalar yaşanırken Quebec, daimi ikamet etmek için önemli göç programlarını göç stratejisini yeniden değerlendireceği gerekçesiyle dondurduğunu açıkladı. Quebec hükümeti önümüzdeki birkaç ay içinde ekonomik göçmenler ve kalıcı statüye giden iki ana yolundan başvuru yabancı ülkeler için göç sürecinde temel bir belge olan Quebec seçim sertifikaları vermeyi durduracak. Bu dondurma düzenli nitelikli işçi programı ve Quebec deneyimi programının lisansüstü akışı kapsamında Quebec'e göç etmek isteyenleri hedef alacak. Düzenleme 30 Haziran 2025'e kadar geçerli olacak. Ontario'daki tüm marketler ve büyük mağazalar artık alkollü içecek satabilecekler. Hükümetin Ontario halkına daha fazla seçenek ve kolaylık sağlama planının son adımı olarak tüm lisanslı marketler ve büyük marketler artık büyük paketler de dahil olmak üzere bira, şarap, elma şarabı ve hazır içecek satmaya başladı. Premier Doug Ford, Ontario halkına alkollü içecek satın alırken ve satarken seçenek ve kolaylık sağlama sözü vermiştik ve bugünkü genişlemeyle bunu başardık, dedi. Bu genişlemenin son aşaması her ölçekteki perakendeci ve Ontario'daki bira, şarap, elma şarabı ve hazır içecek üreticiler için yeni fırsatlar yaratacak.
Umarım herkes bu harika Ontario yapımı ürünlerden birine tatma ve sorumlu bir şekilde tadını çıkarma fırsatını yakalar yorumunu paylaştı. Türk Kültür ve Folklor Derneği Cumhuriyet Bayramı'nı bu yılda düzenlediği Cumhuriyet Balosu ile kutladı. Venue Event Space'te gerçekleşen Cumhuriyet Balosu kokteyl ile başladı, yemek, müzik ve dans ile devam etti. Toronto Başkonsolosumuz Can Yoldaş ile birlikte Kanada ve Ontario milletvekillerinin de katıldığı baloda ünlü sanatçımız Suat Suna muhteşem bir konser verdi. Gecede ayrıca aramızda yaşayan değerli birçok sanatçımız da sahne aldılar. Türk Kültür ve Folklor Derneği'ni Cumhuriyetimizin 101. yılı için düzenlediği bu başarılı organizasyon için tebrik ediyor. Balonun gerçekleşmesi için emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Baloya katılan Başkonsolosumuz Can Yoldaş, güne özel mesajı ile mikrofonlarımıza konuştu. Ayrıca ana vatandan getirdiği müzik esintileri ve gitarı ile dinleyicileri coşturan sanatçımız Suat Suna da Kanada Türk toplumuna seslendi. Baloya katılmayanlar için şimdi siz seyircilerimize upuzun balo görüntüleri ve Cumhuriyetimizin onuru ve gururunu yaşatalım istedik. Röportajlar Büşra Göktaş, kamera Can Kuhar.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın.
Merhaba sevgili Turkuaz TV izleyicileri. 90'lar çocuklarının hayranlıkla izlediği, hepimizin hayran olduğu, özellikle genç kızların hayran olduğu sevgili Suat Suna yanımda. Kendisi 101. Cumhuriyetimizin 101. yılını bizlerle Toronto'da kutlamak için TKFD Türk Kültür Folklor Derneği'nin desteğiyle Toronto'ya geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sizi gördüğüme çok mutluyum.
Sağ olun.
Nasılsınız öncelikle? Nasıl buldunuz?
İyiyim valla, yani böyle bambaşka bir kıtada diyelim.
Hı hı.
Cumhuriyet Bayramı'nın coşkusu ve bizim buna eşlik etmemiz, burada hep birlikte Cumhuriyeti kutlamamız heyecan verici.
Bizim için burada çok kıymetli oluyor milli bayramlarımız özellikle.
Evet.
Hem çocuklarımız hem kendi değerlerimizi yaşatmak açısından.
Evet. Ne mutlu, öyle de olması lazım zaten.
Daha önce gelmiş miydiniz Toronto'ya?
Tabii tabii, kardeşim Toronto'da yaşıyor, Selçuk Suna. Ziyaret.
Siz Selçuk Bey'in kardeşisiniz.
Evet tabii.
Süper. Evet, onu herkes...
O benim kardeşim aslında.
Evet. <laughs> Kardeşsiniz.
<laughs> Evet.
Hepimiz çok severiz Selçuk Bey'i. Selam olsun kendisine de.
Evet, evet. O yüzden onu ziyarete de geliyorum zaten. Ve o vesileyle işte bu derneğin kurucuları olan Sinan Bey ve Can Bey ile tanıştım.
Can Bey, evet.
Ve bu vesileyle bu Cumhuriyet Balosu'nda da burada hep birlikte şarkılar söyleyeceğiz.
Bu zamana kadar Türkiye'de katıldığınız Cumhuriyet Baloları da olmuştur.
Çok.
Burada ilk mi oluyor?
31 senelik kariyerimde her sene yapıyoruz tabii bunu.
Evet.
Şimdi hatta buraya gelmeden önce Türkiye'de de yaptık konser.
Neredeydiniz?
Büyükçekmece'de, İstanbul'da.
Ben oralıyım. <laughs> Ben oralıyım.
Efendim öyle mi? Ya ne güzel.
Evet. Peki nasıl buldunuz buradaki Türk toplumunun birlikteliğini?
Güzel.
Nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi daha tabii gece yeni başlıyor.
Hı?
Göreceğiz daha inşallah.
Oh.
Güzel olacak bence.
<laughs> Tamam. Peki vermek istediğiniz bir mesaj var mı Toronto'daki vatandaşlarımız için, Türk vatandaşları?
Vallahi yani tabii memleketten çok uzaktayız ama burada yine de toprağa ve hassasiyetimiz olan günleri hatırlamak çok güzel bir şey. Bence burada yaşayan insanlara sevgilerimi, selamlarımı yollayabilirim.
Bir albüm falan var mı böyle bir çalışmanız senin de?
Var benim son yıllarda, son 3 senedir üst üste eski şarkılarımın coverlarını düet yapıyoruz diğer sanatçı arkadaşlarımla.
YouTube'da mı?
Hatta Fatma Turgut'la olan düetim yılın düeti ödülünü aldı 2 sene önce. Şimdi 10 taneydi bunlar. Onların bir albüme toplanmış halini birkaç ay içinde yayınlayacağız.
Şahane.
Long play olarak da hatta yayınlayacağız filan. Yani işte sosyal medyadan ve YouTube'dan, o da sosyal medya gerçi, takip etmek mümkün.
Evet.
Artık zaten müzik buraya dönmüş durumda.
Evet.
Evet. Dijital platformlardan tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum röportajımıza katıldığınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Cumhuriyetimizin 101. yılını Türk Kültür Folklor Derneği'nin düzenlediği gala gecesiyle kutlamaya devam ediyoruz. Yanımda Toronto Başkonsolosu, Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosu sevgili Can Yoldaş var. Can Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri görmek çok mutlu ediyor bizleri.
Sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Tabii, memnuniyetle. Çok teşekkür ederim.
29 Ekim ile ilgili 101. yılımızı kutluyoruz birlikte. Hem tebriğinizi almak isteriz, hem de bu güzel davet hakkındaki fikirlerinizi öğrenmek isterim.
Cumhuriyetimizin 101. yılı hepimize kutlu olsun. Geçen yıl 100. yılımızı hep birlikte kutlamıştık. Bu yıl 101. yılımızı aynı coşkuyla, daha da büyük bir coşku ve kararlılıkla kutluyoruz. Cumhuriyet bilim demektir, akıl demektir, birey olmak demektir. Bunların hepsini kutluyoruz. Ülkemizden bu kadar uzaklarda, toplumumuzun bu kadar güçlü bir kararlılıkla sahip çıkarak çok çeşitli organizasyonlarla kutlamaya devam etmesi bizi hem çok mutlu ediyor hem gururlandırıyor. Hepimize kutlu olsun. Gecenin tadını çıkaralım.
Daim olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
101. yılımız kutlu olsun, daim olsun. Nice güzel yıllarda görüşmek üzere. Eğlence başlıyor.
Değerli misafirler, şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımız ile Kanada Milli Marşı'nı birlikte söylemeye davet ediyoruz. Now.
Saygıdeğer misafirler, tekrar hoş geldiniz. Sizleri aramızda görmekten büyük onur duyuyoruz. Bu özel günün amacı kültürümüzü ve değerlerimizi yaşatmak, milletimizin ortak değerlerini burada, Kanada'da da yaşamak ve yaşatmaktır. Bizleri bugünlere taşıyan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirası olan bu eşsiz değeri yaşatmak ve yeni nesillere taşımak bizler için büyük bir sorumluluktur. Uzaklarda olsak da Cumhuriyetimizin ruhunu ve vatan sevgisini burada güçlü bir şekilde hissettirerek tüm halkımıza ilham kaynağı olmayı sürdürüyoruz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Teşekkürler.
Toplumumuzun değerli mensupları, Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümünde İstiklal Marşımızı sizlerle birlikte ülkemizden binlerce kilometre uzakta aynı Cumhuriyet coşkusuyla söylemekten kıvanç duyuyorum. Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı ve sonsuza kadar önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, milli mücadelemizin bütün komutanlarını ve şehitlerimizin her birini saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Bu yıl kutlamamızı ülkemizden gelen çok değerli bir sanatçımızla birlikte yapıyoruz. Sayın Suat Sunay'ı da saygıyla selamlıyorum. Suat Bey'in bizlerle olması çok anlamlı. Zira Cumhuriyetimizin kurucu kadrolarının sanata ne kadar değer verdiklerini biliyoruz. Değerli dostlar, Cumhuriyetimiz güçlüdür. Kökleri derinlerde bir çınardır. Ana vatanımızda ve dünyanın dört yanında mağrur ve donanımlı bireylerin omuzlarında yükselmeye devam edecektir. 101. yaşında ilkelerini sonsuza kadar yaşatma sözümüzü yineliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Çünkü biz, hepimiz Cumhuriyetimize sahip çıkmaktan ve gelecek kuşaklara aktarma sorumluluğunu taşımaktan gurur duyuyoruz. Yaşasın Cumhuriyet!
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seni. Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seni. Beni mecnun ettin, sen ne olasın, aşkını inkar eden.
La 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 la. Bir zamanlar güzel bir kız yaşarmış. Saçlarını rüzgar okşar tararmış. O lel ipekten ince kirpikleri gülermiş hep bebekler gibi. Bir zamanlar güzel bir kız yaşarmış. O lelli pamuk gibi beyaz elleri, sepetinde kır çiçekleri, saçlarını rüzgar okşar tararmış. Şapkası kırmızı, gözleri mavi, üstünden düşmezmiş mor bir entari. O şapkası kırmızı, gözleri mavi, yokmuş bir benzeri, yokmuş emsali. La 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 oh la la. Zamanlar güzel bir kız yaşarmış.
Bir zalimi görmüş ona aldanmış. İpekten ince kirpikleri, gülermiş hep bebekler gibi. Bir zamanlar güzel kız yaşarmış. Oley, pamuk gibi beyaz elleri, sepetinde kır çiçekleri, gözyaşıyla solmuş. Şapkası kırmızı, gözleri mavi, üstünden düşmezmiş mor bir entari. Şapkası kırmızı, gözleri mavi, yokmuş bir benzeri. Şöyle yapalım bakın. Basit burası, birlikte söyleyelim o yüzden. Bakın şöyle diyeceğiz, söylüyorum. La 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 la. Hadi birlikte. La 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 la. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi size. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Yavruları bağrına bastı. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın son kez. Hey yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet. Sağ olun, var olun.
Turkuaz TV haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Haberlerimizi YouTube ve Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Tüm ekip adına hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Gelecek hafta yeni programımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.